Merhaba arkadaşlar, bu videoda integralde hacim konusunu işleyeceğiz. Kesit yönteminden bahsedeceğim. Kesit yöntemi şudur. Eğer elinizdeki geometrik cismin her yüksekliğindeki veya herhangi bir kesitindeki, bu herhangi bir doğrultudaki kesit olabilir, hep tabandaki aynı geometrik şekli veriyorsa burada kesitler yöntemini kullanabilirsiniz. Mesela bir koninin bu mavi eksendeki tüm kesitleri bir daire olacaktır, değil mi? Burada herhangi bir yükseklik alınmış ve bir kesit oluşturulmuş. Bu kesitte yine bir daire görmekteyiz. Altta da bu, bu kesitteki dairenin tabi yüksekliği biraz arttırılaraktan buna bir silindir hacmi verilmiş. Şimdi buradaki maksat şu. O kesitteki e, dairenin yüksekliği bir delta x kadar arttırılaraktan bir silindir hacmi elde edilmeye çalışılmış. Biz silindirin hacmini kolay bir şekilde hesaplayabiliyoruz. İşte bu silindiri her yükseklikte yeniden hesaplarsak, çünkü bunun yüksekliği arttıkça silindirin yarıçapı değişecek, değil mi? Tabanda en büyük olacak, uçta sıfıra gidecek. Böylece tabandan uca kadar bu silindir toplanırsa, bu silindirler daha doğrusu toplanırsa biz bu koninin hacmini elde ederiz. Şöyle ki animasyonda gördüğünüz gibi yukarıya doğru at, art, at, e, yükseldikçe şey silindir bizim kesitimiz daralacak, değil mi? En başta bakın tabanla uyuştu. Sonra giderekten azalıyor. Uç noktada da iyice küçülüyor. Bu silindirleri toplarsanız eğer, yani şu an gördüğünüz silindiri toplarsanız koninin hacmine yakın bir hacim bulursunuz ama koninin hacmini bulmazsınız. Buradaki maksat olayı sezmeniz. Ee, biz bu kalınlıktaki silindirleri değil de mesela C D kalınlıktaki silindirleri de değil, daha da düşük kalınlığa sahip silindirleri toplayacağız. Sonsuz küçük kalınlıktaki silindirleri toplarsak her biri bir kağıt kalınlığında dahi olmayacak. Sonsuz küçük olacak. İşte o silindirler bize gerçek koninin hacmini verecek. Burada sadece maksadı anlamaya çalışın. Mesela ben bunu herhangi bir eksenden dik bakaraktan, mesela şu yeşil eksenden veya şu kırmızı eksenden dik bir açıyla bakarsam e, göreceğim olay ne olacak? Merak ederseniz şu şekilde bakabilirsiniz. Sanki bir üçgenin içinde dikdörtgenleri topluyormuşum havası veriyor, değil mi?
Evet, olayın sezgisini anladığımızı düşünüyorum. O yüzden artık hesaba geçelim. Evet arkadaşlar. Burada üç boyutlu şekilde gördüğümüz grafiğin burası X, burası Y, burası Z ekseni olmak üzere biz e, şu doğrultuda bir yönlendirme ile, yani gözümüz buradan bakacak şekilde grafiği şu hale dönüştürdük. Artık kırmızı eksen yine X, burası da Z olduğuna göre yani Z X ekseni, buna öyle derler. X Z ekseni açısından bakıyoruz olaya. Bu noktaya A noktası diyelim. Buranın yüksekliği H olsun. Bu durumda şurası nokta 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 burası H olur değil mi? Ben buranın yüksekliğine de Z diyeyim. Şuranın genişliği de ne olsun? B olsun. Bu durumda bizim şeyimizin genişliği de e, yarıçapı da B olmuş oluyor değil mi? Yarıçapı B, bunun şeyi de kalınlığı da ne olsun? Kalınlığı Z ekseninde olduğu için D Z olsun. O zaman benim silindir şeyimin, yani diferansiyel alanım olan silindirin alanını ben e, B yarıçapı olduğuna göre çemberin alanı neydi? Dairenin alanı Pi çarpı B'nin karesi. Tamam. Yüksekliğimiz ne? Yüksekliğimiz D Z çarpı D Z şeklinde yazarım. Sonra ben buradaki B'yi bilmiyorum. B'yi nasıl bulabilirim? Bilinen değerler cinsinden. A ve H cinsinden ve Z cinsinden bulabilirim. Nasıl mı? Benzerlikten bulurum arkadaşlar. Bunun taban alanı A olduğuna göre şuradaki üçgenin kenarı şey taban genişliği B, bunun da taban genişliği A. B bölü A küçük üçgenin büyük üçgene oranı şuradaki uzunluk H eksi Z, H eksi Z'in H'a oranıdır değil mi? Benzerlikten. Böylece B'yi A çarpı bir eksi Z bölü H olaraktan elde ederim. Güzel. Bunu D A'da yerine koyacağım. D A eşittir H çarpı A çarpı bir eksi Z bölü H. Tabii bunun karesi olacak. Çok dikkat etmek gerekiyor. Karesi çarpı D Z'dir. Ben bu D A'yı, pardon burası D A değil. Silgimizi alalım. Burası D V. Çünkü bu bir hacim. Burası bir hacim belirtiyor. Alan, alan şurası şey alanı. Ve biz bunu bir D Z ile çarpacak, çarptığımız için bu artık bir D V. Bunun boyut analizini de yaparsanız bakın burada B kare var. B'nin boyutu ne? Metre cinsinden değil mi? Metre kare. D Z ne? D Z de yükseklik, kalınlık. O da metre cinsinden. Bunları çarparsanız metre çarpı metre ne olur? Metrekare çarpı metre, metreküp olur. Yani bu bir hacim elemanı. Kusura bakmayın ben alan elemanı dedim, yanlış söyledim. Dolayısıyla şurayı da siliyoruz. Oraya da D V yazıyoruz. Şimdi D V'yi bulduğumuza göre biz bu D V'yi nereden nereye toplayacağız? Biz bu D V'yi sıfırdan H'a toplayacağız değil mi? Böylece integralimiz sıfırdan H'a D V o da eşittir sıfırdan H'a pi A bir eksi Z bölü H kare D Z'dir. D V'nin integrali sıfırdan H'a nedir? V'dir. Burası da sıfırdan H'a, şu pi ile A kareyi dışarıya atabilirim. Çünkü onlar benim değişkenim değiller. Pi A kare. İçeride ne kaldı? bir eksi Z bölü H kare D Z kaldı. Sonraki adımda şeyler içeriği artık düzenleyelim. A artı H, pardon sıfır artı H, sıfırdan H'a. İçeriği nasıl düzenlerim? Bir karesini alacağım işte. iki Z bölü H eksi Z kare H kare çarpı D Z. Şimdi bunların integrallerini alalım. Pi bölü A kare parantezinde bunların integralleri birin Z'ye göre integrali Z'dir. Z'nin integrali Z kare bölü iki'dir. Şurada iki bölü H var. iki bölü H'ı şöyle yazalım. Buraya da Z kare bölü iki yazalım. Burası artı olacak. Kusura bakmayın. Z bölü H'ın karesi ya. Artı Z karenin integrali neydi? Z küp bölü üçtü. Z küp bölü üç. Nereden nereye integral edecektik? Sıfırdan H'a.
Böylece birinci terimleri yazalım. Z'e h veriyoruz. iki bölü h'a, yani iki bölü h, ha şunlar gitsin hemen. H kare bölü h kaldı. Z'e h verince. Artı bir bölü h çarpı h küp bölü üç. Eksi z'e sıfır veriyoruz. Eksi z'e sıfır veriyoruz. Artı z'e sıfır veriyoruz. Hepsi sıfır olacak. Değil mi? Hepsini sıfır koyarsanız. Şuranın tamamı zaten sıfır. Bizim sadece ilgilenmemiz gereken burası. Bakın şurası h kare bölü h h yapar. H eksi h'tan sıfır gelir. Burası ne gelir? Burası da h kare bölü üç gelir. Öyleyse V'miz pi a kare çarpı h kare bölü üçtür. H kare bölü üç değildir. Çünkü burası h değildi. Burası h kareydi. Bakın burası h kareydi. O yüzden burası da h kare. O yüzden burası h bölü üçtür. Dolayısıyla şurası da h bölü üçtür. Zaten biz ne diyorduk? bir bölü üç pi a kare çarpı h. Hatırlarsanız size bir şey verildiği zaman, bir koni verildiği zaman ne diyordunuz? Bunun şeyi r ise yüksekliği de h ise ne yapıyorduk? Pi r kare çarpı h bölü üç yapıyorduk değil mi? İşte bir bölü üç pi a kare h arkadaşlar. Olayı da tamamını görmek isterseniz şu şekilde görebilirsiniz. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.